Herkese merhaba arkadaşlar. Bu Masal'ın kanalı. Benim kanalım değil. Benim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle video çekeceğim demiştim ama o videoyu atamamıştım. Evet, bugün sizlerle birlikte kuzenimle video çekiyoruz. Evet.
İnşallah.
Kuzenim Nevzat Ali. Nevzat Ali Kan kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, benim kanalıma abone olun ya. Masal, ben kanalımı daha önce ne açtım? Ben kanalımı 4 yıl önce açtım. Masal'ın kanalı benden daha sonra açıldı. Masal'ın kanalı şu an 100, 100, 127, 147 abone.
40, 47.
Benimki 50. Bana da abone olun arkadaşlar. Nevzat Ali Kan'a abone olun ha.
51 olmuş şu an baktık.
Yo, 50 50.
Evet. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Aynı zamanda kuzenimle birlikte Roblox oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Bu kuzenimin, daha demin kuzenime video çekelim dedik, çekemedik.
Arkadaşlar benim.
Aynı videoyu ben de çekmeyi deneyeceğiz, değil mi?
Evet. Olmadı ki. 3 dakikalık oldu.
3 dakikalık mı?
Masal.
Ne oldu, ne oldu? Roblox'u mu açayım?
Roblox'u aç tabi. Roblox girmeyeceğiz mi?
Evet, Roblox.
Allah Allah.
Arkadaşlar şifremi görmediniz inşallah.
Ben şifreni biliyorum ki. Ben bunun Roblox hesabının şifresini biliyorum arkadaşlar.
Evet, bir Roblox hesabımı çalmaya kalktı 2 saniye önce. <laughs>
<laughs>
Evet, Spray Paint oynayacağız.
Hayır, dur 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 dur.
Spray Paint oynayacağız. Spray Paint oynayacağız.
Oynayacağız.
Spray Paint oynayacağız.
Spray paint oynayacağız. Spray paint oynayacağız.
Spray Paint oynayacağız. Spray Paint oynayacağız.
Spray paint oynayacağız.
Spray Paint oynayacağız.
Spray paint oynayacağız.
Spray Paint oynayacağız.
Nasıl döneceğiz? Nasıl döneceğiz?
Tıkı tıkı tıkı.
Customize.
Ne? Evet arkadaşlar, biraz değişik gidiyor video.
Friends, I love it.
Önemli diyor, katılıyorum.
Katılıyorum diyeceğim.
Katılıyorum diyeceğim zaten.
Ben de al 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 al. Diyor, katılıyorum.
Aldım arkadaşlar. Spray Paint oynuyoruz. Ekranı görüyorsunuzdur Allah'ım inşallah.
Arkadaşlar onlar ben tablette işe yarıyordular.
Katılıyorum. İptal mi diyecektim?
İptal iptal.
Evet, yanımda <laughs> adı King of The Darkness.
King of the Darkness aga benim.
Okuyamadım. Tamam. King of the Darkness, yanımda ben varım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar 605 Robux'um var.
Benim 0 Robux'um var.
Benim masal
Aa, daha demin yaptıklarımızın hepsi silinmiş.
silinecek herhalde.
Ben silinmez miyim?
Masal bir şeyler yap acaba senin boyanı görüyorum.
Allah'ım inşallah görüyorum.
Allah'ım inşallah görüyorum ben.
Gördün mü?
Hayır.
O aga be. Nevzat beni görmüyor.
Masal oyundan çık.
Abi bekle dur şunu sileyim bari insanlar.
Masal oyundan çık oyundan.
Çıkıyorum. Çık.
Hı, çık bana. Ver şimdi. Arkadaşlar telefona ben geçtim şu an. Masal'ın telefonu.
Hem benim kanalım.
Servers. Evet, Masal'ın kanalı. Gelip buradan Masali Mas Mas. Al şunu.
Masali kumaş maş. Benim lakabım bu.
Masaliko Mas Mas.
Mas mas. Girdim ben spray paint'e.
Oyuncular. Masaliko Mas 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 Mas. Mamas. Mamas. Arkadaşlar mamas. Mas mas. Mamas. Mamamas.
Ben Nevzat.
Masal ma masal mas mas var.
Nevzat.
Masali dur. Mas.
Nevzat bir şey diyeceğim.
Masili amas mas. Masili amas mas.
Nevzat bir şey diyeceğim. Ben çatıda doğdum.
Bana.
Nasıl doğduysam çatıda.
Biliyorum senden.
Ben çatıyı boyayacağım arkadaşlar.
Kötü boyanmıyor. Biliyorum senden.
İnşallah boyanıyor. Boyanıyor.
O boyanıyor mu?
Evet.
Boyanıyormuş.
Nasıl kalın yapıyoruz?
Ver şunu. Bravo.
Biraz daha kalın.
Daha kalınlaşmıyor. Robux istiyor. I don't care.
Neyse bu da kalınmış.
Arkadaşlar Masaliko Masmas hesabında bir arkadaş var. O da benim.
Evet çünkü daha yeni katıldı.
Evet. Arkadaşlar ben Rainbow
Bu benim ilk Roblox videom. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen yapıyor. Masal bir gün benim telefonumda bu tabletimdeki uygulamayı yükleyeceğim. Şey çekeriz.
Ne çekeriz?
Rainbow Friends.
Aa, Rainbow Friends çekeriz.
Evet, Chapter 2.
Arkadaşlar yorumlarda yazmıyor ama ben çoğu zamandır video çekmediğim için Nevzat'la beraber videolarımı arttıracağım ve abonelikler de artsın istiyorum. 100.000 abone olmamızı dört gözle bekliyorum ama bu kadar erken olacağını da düşünmüyorum.
Çünkü daha 147 abone.
Evet. <laughs>
Hayır ya.
Ne hayır? 147 aboneyim.
Gözükmüyor. Gözükmüyor.
Ne?
Boya.
Aga be neyse. Ben senin boyanı görüyorum ama. Aa, burada resim paleti var.
Evet.
Buna da boyayabiliyorsun.
Hı hı. Masal senin olduğun yere geliyor.
Orada doğdun çünkü değil mi?
Hayır. Arkadaşlar siz beni görmüyorsunuz şu an.
Evet, Nevzat orada doğmadı. Bakın burada doğması gerekiyordu. Ben burada doğdum çünkü.
Gördüm seni.
Nevzat. Hı.
Seni gördüm, seni gördüm, geliyorum.
Nevzat araba buldum. Bak. Nevzat araba buldum.
Ha.
Arkadaşlar Nevzat beni öldürmeye çalıştığı için ben kaçıyorum.
Arabaya bak bana. Arabaya bak. Arabayı boyayacağım. Ha.
Nevzat lan olduğum yeri kaybettim.
Olduğun yeri mi kaybettin?
Ha buldum.
Nasıl lan? Oy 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 oy.
Oha. Şu an Nevzat'ı görmüyorsunuz. Neon boyayla boyuyor.
Evet arkadaşlar. Masal arabanın oraya gelsene. Gösterelim.
Hadi gelmiyor. Aa, arkadaşlara gösterelim dur.
Evet.
Ben seni görüyorum.
Sen beni görüyor musun?
Evet.
Gösterme. Hemen gösterme. Hemen gösterme.
Tamam.
Hemen gösterme. Hepsini Ne?
Ters ters mi yürüyeyim?
Hayır.
Ah!
Hepsini
Arkadaşlar ben gördüm ama inşallah siz görmemişsiniz. Çok uzaktaydı. Siz görmemişsinizdir inşallah.
İnşallah.
Ben gördüm. Siz görmeyin.
Sürpriz olacak. Araba nerede demeyin ha.
Allah! Gördüler.
Gördüler mi?
Evet.
Gözükmüyor. Abi o kadar parlak ki.
Evet arkadaşlar o kadar parlak ki ben içinde kayboluyorum. Biraz daha boyasırsa kaybolacağım. Bakın. Nevzat bul beni, neredeyim?
Nerede lan? Masal nerede? Yok oldu.
<laughs>
Masal harbi yoksun ha.
Buradayım. Görüyor musun beni?
Hayır.
Karakterimi.
Ha karakterini görüyorum ama ismini göremiyorum.
Ne?
Dur be. Olduğun yerde dur be.
Hayır hayır durmam. Durmam.
Durursun. Seni boyarım bak.
Durmam.
Seni boyarım.
Boyayamazsın.
Bende insan boyama özelliği var.
Açamazsın.
Bu da iyi polis. Gökkuşağı boyası. Ver abi. Ver ver. Gitsin.
Abi ne alaka şimdi gökkuşağı boyası alıyorsun?
Bunu açtım. Koymadı. <laughs> Çok güzel. Sana arkadaşlara sürpriz olsun.
Bekle de geliyorlar. Ters ters yürüyeceğim Nevzat, görmezler.
Hayır gelme gelme. Sürpriz olacak.
Tamam. Bak şu an hiç kimse görmüyor bizi.
Sildim zaten sildim.
Garajı görmüyoruz, garajı.
Gelebilirsin, sildim.
Aa lan, kanalizasyona giriş var.
Evet. Sen onu yeni mi fark ediyorsun? Sil şunu.
Evet.
Sil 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 sil. Heh.
Arkadaşlar buradan girebiliyorsunuz.
Gir. Oradan bir daha çıkamam.
Gireyim mi?
Gir.
Hayır oraya değil. İçeriye mi gireyim arabaya?
Hayır.
Kanalizasyona mı gireyim?
Evet.
Tamamdır.
Baban geldi.
Evet biliyorum.
Gel gel şimdi.
Çıkacağım.
Sürprizi yapıyoruz.
Bir dakika bekle. Nereye geleyim? Tamam. Geldim. Evet arkadaşlar şuna bakın.
Biraz daha boya ben kaybolacağım bak şimdi.
Arkadaşlar bende gözükmüyor.
Hayır, benim açımdan gözükmüyor bazen. Kendi karakterim. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Evet arkadaşlar gözükmüyor.
Böyle gözüküyor. Nevzat şu merdiveni boyar mısın?
Arkadaşlar.
Merdivenden çıkacağım böyle.
Merdiveni neon yapacağım şimdi
Merdiveni ne yapma? Rengarenk yap. Arkadaşlar görsünler merdiveni.
Neon rengarenk.
Ne rengarenk yap.
Dur.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben çaktırmadan size göstereceğim bakın. Arkamı döndüm.
Dön tamam.
Bak şöyle. Açayım mı?
Açma. Daha bitmedi.
Tamam. Ben çaktırmadan bakayım.
Arkadaşlar bence birisi çaktırmadan bakıyor ha.
Ya.
Tamam yo dediysen inandım ha. Sen de duymuyor gibi yap.
Gençler ne yapıyorsunuz ya? <laughs>
Korktum.
Ne haber?
Videodayız baba, sus.
He?
Video çekiyorum.
Video değil.
Video mu çekiyorsunuz?
Evet.
Oha, yalan ama. Etkinleştiririz ne?
Yaptım tamam.
Arkadaşlar daha demin çok kötü bir <laughs> çığlık attık.
Bakayım meyveler yenmiş mi? Yani çok seviyorum çok seviyorum nar dedin, yememişsin.
Nasıl?
Yaptım. Nasıl?
Görmüyorum. Bakayım Nevzat. Oha. Bak.
Bir şey yapayım mı?
Nevzat bir şey yapacağım ben. Görüyor musun Nevzat ne yapmaya çalıştığımı? Nevzat ne yaptığımı görüyor musun?
Hayır.
Tamam. İyi o zaman.
Çünkü çok güzel bir şey yapabilirim. Bekle.
Oha.
Dat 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 dat. Da da dat.
Şurada karakterler var.
Alamazsın ondan. Robux'unu.
35 Robux değmez. Nevzat şimdi saklambaç oynuyoruz, tamam mı?
Tamam. Ebe değilim.
Bana bakmayacaksın, tamam mı? İlk ben sonra sen.
Ya ebe değilim, ebe değilim.
Bekle. Tamam ben ebeyim. Ay pardon, ilk ben ebeyim ya.
Tamam.
Kanal benim. İlk sen ebesin. Kanal benim, ilk sen ebesin.
Ya.
Kanal benim, ilk sen ebesin. Banne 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 banne. Banne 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 banne.
Bak. Bir şey diyeceğim önce. Dur, saklanmadan önce.
Abi bu ne? Ben şey bakıyorum. Şuradan.
Ne yapıyorsun? Fly.
Tamam. Al. Saklan şimdi.
Tamam, saklanıyorum. Bekle ama uçabiliyorsun, yalan. Tamam.
Bakmayacağım, bakmayacağım.
Bakma. Bakma, saklanıyorum.
Bakmıyorum.
Kesinlikle bakmıyorsun Nevzat, görüyorum ne yaptın. Oha, yanda deniz mi var?
Evet, aşağısı deniz. Haritanın dışındayım ben.
Ben de çıkarım haritanın dışına.
Geldiğince geleceğim.
Bekle. Bunu nasıl kapatıyoruz Nevzat?
Ne? Ne ya?
Aa, beni görüyorsun.
Ya abi nerede olduğunu görmüyorum ki ben.
Gör.
Ya hadi saklan saklan saklan.
Tamam, saklanıyorum. Ya kapatılmıyor. Ha. Ha.
Havaya bakıyorum.
Yo, havaya bakmıyorsun.
Ama seni görmüyorum. Aşağı bakıyorum ama seni görmüyorum.
Benden baktı daha demin arkadaşlar.
Evet.
Ben şimdi onun hiç bulamayacağı bir yere gireceğim. Evet Nevzat.
Tamam. Gel.
Kesin beni bulacak. Şuradan kendime bakıyorum. Ay. Yok yok, soğuk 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 soğuk. Soğuk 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 soğuk. Buz gibi buz gibi buz gibi buz gibi. Buz gibi buz gibi buz gibi buz gibi buz gibi. Buz gibi buz gibi buz gibi buz gibi. Çok az sıcak. Buz gibi buz gibi buz gibi buz gibi buz gibi. Çok az sıcak. Buz gibi buz gibi. Beni asla bulamayacaksın Nevzat. Seni görüyorum şu anda. <laughs>
O zaman hack var. Hack vakti. Hile vakti.
Nasıl ben oyundan çıkıyorum.
Çıkma bir, beni bul.
Çıkıyorum.
Beni bul bak. Kendim göstereceğim sana.
Bulamazsam göstermem. Bulacak mı? Gördüm, gördüm, gördüm.
Biliyorum gördün. Bilerek gösterdim. Neredeydim? Gel göstereyim mi? Nevzat neredeydim? Gel bir.
Neredeydin?
Gel. Gel gösteriyorum. Gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel gel. Şuradaydım. Ben de geliyorum şimdi senin yanına. Orada kal Nevzat. Orada kal. Orada kal Nevzat. Orada kal. Nevzat orada kal.
Oradayım.
Oradasın. Değil mi?
Arkadaşlar hadi benim kanalda abone olun. Benim kanala abone olmazsanız
Nevzat'ı bulmaya çalışıyorum ben şu an. Saklandı Nevzat.
benim ekranıma bakıyor.
Bakmayacağım tamam. Nevzat'ı bulmaya çalışıyorum şu anda.
Saklanacağım şimdi.
Lan gördüm. Ama uçmak yasak Nevzat.
Tamam da ben uçmayı nasıl durduracağım? Tamam uçmayı durdur yani.
Havadan bakabilirim Nevzat'a.
Dur uçmayı durduracağım. Uçmayı durduracağım. Uçmayı.
Beni hackleyecek.
Ya bakma.
<laughs> Tamam. Bana sana bunu. Çok lazım.
Durmadı.
Evet arkadaşlar, benim videom da olmayacak galiba.
Evet. One fly.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hah burada. Al şimdi beni bulamazsın.
Bugün sizlerle birlikte abone olma challenge'ı çekiyoruz. En çok abone olan kazanır. Hadi. Eller like'a.
Beni bulamazsın.
Aa, bir dakika. Ya yapma. Bekle dur.
Arkadaşlar baba rahat.
Ya bulamıyorum. Azıcık öne gel. İki adım öne gel.
Sana izleyeceğim. Aa, görüyorum. Geliyorum yanına.
Gelme.
Yukarıdayım bak. Uçuyorum. Yukarıdayım Masal.
Görmüyorum.
Nasıl ya? Uçuyor.
Seni görmüyorum. Vallahi billahi görmüyorum.
1, 2. 2 adım öne geldim.
Vallahi görmüyorum Nevzat.
2 adım öne geldim. Şimdi seni izleyeceğim. Ay ayarlar değil ya.
Ya Nevzat uçma.
Uçuyorum ama gözükmüyorum. Spectator mod gibi bir şey işte. Haritanın altına gidiyorum ben arkadaşlar. Bak haritanın altında. Bu ne? Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar.
Haritanın altını gördü. Ya bana da yapsana olmadı.
Yapıyorum ben. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bye no.
Nevzat Ali.
Efendim.
Hani şu boncuklu oyuncağın var ya senin.
Hangisi?
Eritilen ütüyle.
Hı hı.
Nerede o?
Bilmiyorum ki. Ben
Ne demek bilmiyorum lan.
Nevzat sana bir mesaj bıraktım.
Masal meyvelerini yesene.
Baksana bir.
Oyun ne yapıyorsunuz böyle oyun oyun sürekli?
Video çekiyoruz baba.
Hadi bul oğlum, hadi onu bul. Termosunu yapacak kahve içiyorum hadi.
Termosu mu?
Hadi. Onlardan bir tane boncuk yeter.
Evet.
Bir.
Arkadaşlar. Şimdi size bir mesaj bırakacağım.
Nevzat 7 numara almış basket topu.
Görüşürüz. Dur. Bir dakika dur. Videoyu kapatacağım. Nevzat videoyu kapat.
Kapat kapat. Arkadaşlar benim kanalda abone olun.
Abone oldum yazdım buraya.
Abone ol.
Tıkla tıkla tıkla.
Masal şunu karıştır, ben durduracağım. Masal karıştır şunu.
Tamam.
Yavaş ol, karıştırma.
Bir dakika.
Arkadaşlar ben bunu nasıl kapatacağım?